Keki.
Bu adamı tanıdın mı ahbap?
Hangi adamı? O adam. Kim ki bu? Yo.
Belki bu hatırlamana yardımcı olabilir.
E bunu hatırlamayacak ne var? Benjamin Franklin bu. <laughs>
Bir de şu resimlerine bak bakalım.
Lucy? Kim bu ya? Kim bu, artist mi? Yerli mi yabancı mı?
Yabancı.
Yabancı artist. Cevap veriyorum. Çıkaramadım ya. Küçük Joe da bilmedi. Bilmiyoruz vallahi. Kim bu?
Ya bırak tamam söylemiyorum ya.
Yo bir dakika gel buraya gel gel gel. Belki bu söylemene yardımcı olabilir. <laughs> Kim bu adam?
Ya kardeşim filmlerde olur ya.
Ne oluyor filmlerde?
Bak şimdi dedektif gelir.
Gelsin dedektif, bizim ne gizlimiz saklımız var ya?
İlk önce fotoğrafı gösterir.
Evet.
Karşıdaki adam tanımaz.
Tanımadık ya.
Tamam tanımadı sonra adam parayı uzatır.
Ne? Evet.
Bu sefer adam tanır.
Tam uzattım ben parayı, hatırla işte kim o?
Ama parayı ilk ben uzatıyorum.
İyi de ben aynı miktar para veriyorum kurnaz. Söylesene kim olduğunu.
Olur mu canım sen söyleyeceksin. O zaman bozuluyor.
Ne bozuluyor ya?
Ya siz hiç mi film seyretmiyorsunuz ya?
Ne filmi ya? Allah Allah.
Pek sinemaya gitmiyoruz biz.
Belki bu sinemaya gitmenize yardımcı olabilir. Herkes sinemaya gidebilsin diye Türkiye'nin bankasından büyük fırsat. Şimdi İş Bankası Maksimum Kart'la tüm Sinemaksimumlarda hafta sonu dahil her gün ilk seans yalnızca 7 lira. İyi seyirler.
Hocam bunun kim olduğunu anladım. Sensin. Şaşırtmalı soruyorsun. Sensin bu. 100 dolarını alırım.